Merhaba arkadaşlar, ben Arzu. Kanalıma hoş geldiniz. Yemek yapmayı çok sevdiğim için pratik bilgilerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdiden afiyet olsun. Evet, şimdi malzememize geçiyoruz. Ee, çocuklarımın da çok sevdiği, komşularımın da çok sevdiği, çok beğendiği e, mısır unlu poğaçamın tarifini sizlere anlatacağım. Evet, şimdi e, tarifimizde olan malzemelerimiz iki yumurta, bir bardak yoğurdumuz, bir çay bardağı mısır unumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve bir kaşık sirkemiz, bir paket kabartma tozumuz, bir kaşık şekerimiz, bir, bir iki kaşık da beyaz peynirimiz vardır. Tereyağımız yüz yüz elli gram. Bunları yoğurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yapacağız. Önce tereyağımız, tereyağımızın içine e, akıyla beraber kırdığımız bir yumurtamız, şekerimizi, sirkemizi, sıvı yağımızı, yoğurdumuzu ve kabartma tozumuzu, peynirimizi hepsini koyup güzelce bir hamur yapıyoruz. Bence çok lezzetli bir tariftir. Denemenizi tavsiye ederim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Evet. iki çay kaşığı, yani bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bunu da ekleyelim. Bunun içine isteğe bağlı dereotu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok lezzet veriyor. Evet. İstediği kadar da buğday unumuzu, çok katı olmamak, çok da sıvı olmamak için bir hamur yapıyoruz. Evet, çok lezzetli bir poğaçadır.
Hamurumuz kıvama geliyor yavaş yavaş. Evet, bakın. Biraz ele yapışıyor. Hamurumuz bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıdımızı serdik. Bu şekilde bezeli hamurlarımızı yapıyoruz. İsterseniz için, içine zeytin de koyabilirsiniz. Çocuklarınız çok sever. Ama bu şekilde de çok harika bir poğaça oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımızı hazırladık. Üzerlerine eğer bunun daha fazla yapmak isterseniz malzemenin iki katını kullanabilirsiniz. Üzerlerine yumurtaların sarı, sarılarını sürüyoruz. Gerçekten çok nefis bir poğaça. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hem pratik hem lezzetli. Şimdi üzerlerine siz isterseniz susam atabilirsiniz. Ben çörek otunu daha çok yakıştırdığım için çörek otu kullanıyorum. Fırınımızı beş dakika önce ayarlarsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar, beş dakika önce açtığımız iki yüz derecede fırınımıza poğaçalarımızı veriyoruz. Evet, şimdi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, siz nasıl isterseniz, daha kızarmış isterseniz biraz daha bekletebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, poğaçamız pişti ve çok güzel mis gibi kokuyor. Evet, sizlere şu şekilde gösteriyorum. Çok harika. Çok nefis bir poğaça. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.